Nereye gidiyorsun?
Beni kovdunuz ya.
Hayır, vazgeçtim, otur. Önce fikrini söyle. Toplantıdan sonra belki kovarım.
Bana kalırsa yanlış bir yoldasınız. Ayhan Bey'i değil, Kezban Hanım'ı değiştirip onu kocasının beğeneceği bir hale getirmek lazım.
Doğru. Doğru. Bu oğlan haklı. Tamam, karar verildi. Ses be, ses! Kezban'ı Ayhan'ın aşık olacağı bir hale getireceksiniz. Herkes bu işte vazifelidir. İlk taarruza baloda başlayacağız. Kezban bu baloya Ayhan'ın hayran olacağı biri olarak gidecek.
Fena fikir değil. Ama baloda Sevda Hanım da olacağına göre Ayhan Bey'in Kezban'la ilgilenmesine müsaade etmeyecek.
Siz ne güne duruyorsunuz be? Siz o karının Ayhan'dan uzaklaşmasını temin edeceksiniz.
Biz de mi baloya gideceğiz?
Tabii! Hepiniz o gece baloda vazifelisiniz. Sus ulan! Sus diyorum! Sus! Sus, sus! Evet. Ulan sus! Ulan sus!
Böyle bir baloya seni yanımda karım diye götüremeyeceğimi takdir edersin herhalde. Ama dedem bunu mesele yapabilir. Kendisine hasta olduğun için baloya gitmek istemediğini söylersin. Ne olduğunu merak mı ettin? Bende eski bir hatırası vardır bu patiğin. Uzun zamandan beri üzerimde taşırım.
Tamam, tamam. Ayhan Bey evden çıktı.
Dikkat! Harekat başlıyor. Herkes vazife başına. Ayhan biraz evvel evden ayrıldı. Kezban hazırlansın.
Emredersiniz, biz hazırız kumandanım, hazır!
Gene kafese kapatılmış bir aslan gibi ne dolaşıp duruyorsunuz? Kendinizi yormasanız olmaz mı?
Karışma be! Kapa çeneni! Aferin be çocuklar! <laughs> İyi becermişsiniz. Kezban nerede?
Şimdi geliyor. İşte Kezban.
Kırk sene evvelki gençlik günlerim, karım gözlerimin önüne geldi. Bu halinle ona o kadar benziyorsun ki! Çok güzelsin yavrum.
Zaten seni gördüğüm gün bu güzel yüzün altında tertemiz bir ruhun gizli olduğunu anlamıştım. Bu gece baloda yalnız Ayhan değil, herkes sana hayran kalacak.
Her şeyi size borçluyum dedeciğim. Eğer siz olmasaydınız...
Şu son günlerimde hayatıma bir renk, bir yaşama gücü getirdiğin için asıl ben sana çok şey borçluyum kızım.
Dedeciğim!
Ee, hadi bakalım, bu kadar hisli laf yetişir. Ee, şimdi işimizi düşünelim. Harekatımızın birinci kısmı başlıyor. Profesör, onları baloya sen götüreceksin. Her şey talimata göre yapılacak. İçinizden biri falso yaparsa kafasını patlatırım alimallah. Hadi bakayım yavrum.
Ah, çok yoruldum, biraz dinlenelim.
Tabii şekerim, nasıl istersen.
Yok canım, olur şey.
Hadi bakalım, bir numaralı planla başlıyoruz.
Oy, oy, oy.
Şekerim, çok susadım, bana bir içki alır mısın?
Tabii. Buyurun efendim.
Hayır, siz alabilirsiniz. Arkadaşınız daha önce istedi.
Teşekkür ederim.
Şampanyayı vermek için ne bekliyorsun?
Ah, affedersin, al şekerim.
İki plak doldurmak için birkaç gün sonra Paris'e gidiyorum. Annem maalesef gelemiyor. Ama herhalde Ayhan beni oralarda yalnız bırakmaz, değil mi şekerim?
Aa, e, tabii tabii, haklısın.
Sen beni dinlemiyorsun galiba.
Aa, dinlemez olur muyum hiç?
Hı. Ah, anneciğim, baksana sana bir şey söyleyeceğim. Ayhan, hiç bizi dinlemiyorsun. Aa, Ayhan, ne yapıyorsun şekerim? Ayhan, dur ne yapıyorsun diyorum sana! Çıldırdın mı? Rica ederim dur Ayhan, dur! Ayhan, Ayhan rica ederim çekil! Aa, ah,
Hah, yandı.
O da nesi?
lambalar yandı, aha! Aa, eyvah! Elbiselerim, nerede elbiselerim?
Olur rezalet değil. Elbiseleriniz burada. Demek ki sizi bu adam soydu.
Aa!
Sen bir cinsi sapıksın.
Alçak!
Vallahi benim bir şeyden haberim yok.
Utanmaz, rezil, bir de utanmadan yalan söylüyor!
Cinsi sapık.
Böyle cinsi sapıkların serbest dolaşmasına müsaade etmemek lazım. Sizin kadınlara sataşmaktan hapse girmişliğiniz var mı?
Ne münasebet, rica ederim beyefendi. Ben hanımefendiye elimi bile sürmedim.
Bakın bakın hala inkar ediyor.
Peki kızımı kim soydu? Aman Allah'ım, tuvaletin tuvaletinin arkası yok! Kim yapıyor bunları, bir elime geçirsin!
Aa, bu kadar da olmaz artık efendim! Rezalet efendim, rezalet! Bana bak beyefendi!
Yemin ederim ki benim hiçbir şeyden haberim yok!
İşte hanımefendi kimin yaptığı meydanda! Bakın, makası da cebinde!
Sen, sen kestin değil mi?
Ben...
Anne rezil oldum, ne yapacağız şimdi?
Hiç, ne yapacağız? Eve gitmekten başka çare var mı? Yürü! Ay! Ay eteğim! Allah! Kim yapıyor bunları?
Anne, aman Allah'ım!
Sırma saçlım benim, sırma saçlım! Ay!
Vallahi hiçbir şey anlamadım ki ben!
Alo! Ee, ne haber?
Birinci raundu kazandık.
Harekata devam edin. Unutmayın, sizden zafer bekliyorum. Hmm, İşler yolunda. Harekatın bundan sonrası Kezban'a ait. O da yapacağını bilir.